Bak tekrar söylüyorum. Haddini aşmayacaksın savcı bey. Senin yedi ceddinden daha inançlı bir insanım ben. Hakkaniyetli bir insanım ben. Min nûçeyek çêkiriyor. Ez pêşkeşvanım, ez rojnamevanım, ez nûçeyan çêdikim. Berê savcı. Belediye Başkanı Savcı Sayan bu akşam Facebook hesabında bir canlı yayın yaptı. Bir iftar yemeğiydi. Sanırsam zaten yemek bittikten sonra bu iftar yemekleri de artık siyasi bir şeye çevrilmiş durumda. Bir videosunu izletelim isterseniz. O videoyu izletelim. Savcı Sayan bugün ne dedi? Yaptığım haberler kendisine gitmiş, izlemiş ve ona göre o da bir cevap hakkı demiştim. Cevap verebilir. Benim yaptığım haberi de oradaki dinleyenlere izletti ve bazı ithamlarda bulundu. Bu ithamlara cevap olsun diye önce size o videoyu izleteyim. Ondan sonra kendi cevaplarımı da vereyim.
Bir tane vatandaş bizim belediye arıyor.
Merhabalar, selamlar, saygılar.
Şimdi bu arkadaş gerçi her televizyon programında bu e, e, arkadaş Adem Karacoban diye bir birisi herhalde.
Bilmiyorum abi. Adam
Bu bizi kötülüyor, bizim hizmetlerimizi kötülüyor. Şimdi ben bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum. Siz siz takdir edin.
Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi haber kanalı olduğu için belli bir dakikadan sonra bizden bahsediyor.
Bugünlerde biliyorsunuz önemli haberler var. Her gün neredeyse bir haber yapıyorum. Ve Ağrı Belediyesi, Ağrı Belediye Başkanı Ramazan ayı boyunca her vatandaşa günde iki kilo et vereceğim demişti. Öyle bir tweet atmıştı. Tweet'i de halen duruyor. Savcı Sayan'dan bahsediyoruz. Ağrı Belediye Başkanı. Eski C H P'li, şimdiki A K P'li belediye başkanından bahsediyoruz. Hatırlar mısınız? C H P için Deniz Baykal istifasını sunduğu için hüngür hüngür ağlamıştı. O videoyu da sizlerle paylaşmıştım ben, değil mi? Hatırlıyorsunuz. İşte o belediye başkanı iki kilo et sözü verdi ve vatandaşlar, ben önceki gün yaptığım yayında bir vatandaş aramıştı. Böyle bir şey haberimiz yok dedi. Şimdi yarın değil öbür gün Ramazan başlıyor, değil mi? Bir gün kaldı. Bugün de yine bir vatandaş belediyeyi arıyor. Ben e, üç gün önce yaptığım yayında dedim bu tür şeyleri gördüğüm anda haberini yaparım demiştim. Söz verdiğim gibi haberini yapıyorum. Ve belediye ara, aradığı e, gibi kayda da alıyor. Bakınız belediye yetkilileriyle ne konuşuyor e, ve savcı Sayan'ın yalanını nasıl ortaya çıkarıyor. Hep birlikte şimdi onu izleyelim değerli izleyenler. Savcı Sayan'ın yalanı neymiş görelim.
Ağrı Belediyesi Santral buyurun.
Ee, hocam kolay gelsin. Ee, belediye başkan yardımcısı görüşebilir miyim? Özel kalemini bağlar mısınız?
Dakika.
Tabii.
Alo.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, beyefendi ben şey için aramıştım. Bu belediye başkanımızın e, televizyon kanalında belirtmiş olduğu Ramazan ayı boyunca her gün iki kilogram et yardımı ile ilgili bilgi almak için aramıştım da. Nasıl bir yol izleyeceğiz, nasıl bir müracaatta bulunacağız ve kimlerle muhatap olacağız bu konuda?
Bu dediğiniz et için o şu anda daha tam netleşmiş bir şey de yok.
Belediye başkanı o kadar net bir şekilde yalın bir dille söyledi ki ve kendinden emin bir şekilde her
Bu, bu yapılacak ama nasıl olacak, ne olacak bu program daha belli değil.
Üstadım şimdi böyle söyleyeyim size. Belediye başkanı herkese yapılacak dedi ve Net bir şey, dille söyledi. Ramazan yarın değil, ertesi gün Ramazan. Ve siz diyorsunuz ki bu ne zaman dağıtılacak, ne zaman e, listeler hazırlanacak belli değil. Yani iki bin elli beşte mi dağıtılacak? Hani bunun bir net bir tarihi yok mu?
Ya bu, bu hocam bu konuda herhangi bir bilgimiz yok yani. Siz nasıl diyorsanız biz de o kadarını biliyoruz. Daha fazlasını biz de bilmiyoruz.
Ya şimdi ama net bir bilgi yoksa belediye başkanı niye böyle bir algı operasyonu yapıyor?
Herhangi bir bilgim yok.
Niye insanları böyle meşgul ediyor? İnsanların kafasında soru işareti bırakıyor. İnsanları yanlış yönlendiriyor. Yani şimdi yardım yapmayacaksa biz oruç tutmayacağız işin açıkçası. Biz ona göre kendimizi hazırladık.
Hocam dediğim gibi yani benim o konuda bir bilgim yok. O yüzden size net bir şey söyleyemiyorum. Hani yarın mı olur, bugün mü olur, nasıl olacak onu bilemiyorum.
Şimdi böyle bir şey söyleyeyim. Ben normalde ben hiç oruç tutmayan bir insanım. İşin açıkçası net bir şekilde söyleyeyim size. Yalnız belediye başkanı oruç tutan herkese iki kilogram et atacağız derken benim ağzımın suları aktı. Ben dedim sırf bu iki kilo etin hatırına da olsa ben bu sene oruç tutacağım. Ama siz de kalkmışsınız bize, bizim net bir programımız yok. Biz bu hesapları yapmamışız. Biz daha hayvan pazarına gidip hayvan almamışız. Kasap, kasaplarımızın bıçağı bilenmemiş. Yani böyle şeyler doğru değil. İşin açıkçası ben bunu kabul etmiyorum. Belediye başkanı eti dağıtırsa, benim etimi bir başkasına verirse veya kendi alıp kendi evine götürürse ben kabul etmem.
Arkadaşlar e, izlediniz değil mi? Yani Savcı Sayan belki mutlaka benim yayınları izliyordur. Yüzde yüz izliyordur, biliyorum. E, ben de Savcı Sayan'a bir şey yapayım, bir e, cevap hakkı vereyim. E, bu vatandaş diyor ya işte belediye.
Tamam, burada cevap hakkı vereyim diyor. Şimdi arkadaşlar bir, yalanlarına bakın.
Buyurun.
Bir.
Bugünkü bin kişiyi çekin gönderin ona başına gönderin.
Bir, bir dakika şimdi bir. Diyor ki herkese, herkese et diye bir şey var mı? Fakir fukaraya verilir.
Bir saniye.
Öyle mi?
Savcı Bey hemen hemen cevap verelim.
İki.
Hemen Savcı Bey sana cevap verelim. Bir, bana cevap verirken söylüyorsan bir, herkese et demişsin. Tweetini getireyim ekrana kardeşim. Bana inanmıyorsun. Tamam. Sen attın tweet'i, ekrana getireyim o zaman. Madem bana inanmıyorsan buyurun bakalım. Bu tweet'i atmış mısın, atmamış mısın Savcı Bey? Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz attığı tweet. Bakınız. Diyor ya yalan söylüyor. Hani ben yalan söylüyorum ya, ben iftira atıyorum ya ona. Savcı Sayan'ın paylaştığı tweetten yola çıkarak biz haberler yaptık. Ne paylaşmıştı? Ekranda sizler de görüyorsunuz, mutlaka okuyabiliyorsunuz. Aynen şunu paylaşmış, halen de duruyor tweet'i. Ramazan'da evime et alamıyorum, alacak durumda değilim diyen her aileye günde iki kilo et bizden. Yeter ki haberimiz olsun. Bu söyleminden sonra, yeter ki haberimiz olsun söyleminden sonra vatandaşlardan, bakın iki vatandaş diğer vatandaşın sesini de dinletmiyor. Demek ki o işine gelmedi herhalde. O aynısı. İki vatandaşın belediyeyi ararken yaptıkları konuşmayı ben yayınladım. Devam, onun e, cevap hakkını tamamlasın.
Oruç
Diyor ki haberin devamında diyor ki dört yüz bin kişi. Ya biz büyük şehir değiliz. Biz Ağrı ilçelerden farklı. Biz yüz on sekiz bin nüfusu olan bir yeriz. Kendi içimizdeki fakiri fukarayı biliyoruz. üç yıldır burada belediye başkanıyım. Hangi fakirin evini, adresini hepsini biliyorum. Yani böyle şeylerde meraklıyım. Kaç nüfus yaşıyor onu bile biliyorum.
İngilizce bilmiyorum. Ne kadar denediysem de öğrenemedim.
Ayrıca e, e, ayrıca kayıtlı kayıtlı bizde. Şimdi bunun P K K'lı olduğu ve bu işten rahatsız olduğu açık bir şekilde. Bu adam Allah rızası için, hayır için mi arıyor belediyeyi? Mantığına bakın. Ben oruç tutmayacaktım, et için tutuyorum.
Şimdi burada bir şey söyleyeyim ben arkadaşlar. Bu adamın P K K'li olduğu falan söylüyor. Bana mı söylüyor, belediye arayanı mı söylüyor bilmiyorum. Fakat yayının başında Savcı Sayan alışılagelen bir şeyi söylüyor. Bitireceğim, bu konuşması daha uzundur. Konuşmasının başında diyor ki bir P K K kanalı diyor. Savcı Bey kulağını iyi aç, beni dinle. Sizin bu klişe söylemlerinizden bıktık artık. Ben Adem Karacoban. Benim kanalım bana ait ve bu benim ismim altında yapılıyor. Ben yapıyorum. Ben. Benim kanalımda yayın yapan başkalarını gördün mü sen? Savcı Bey, siz alışmışsınız herkese P K K damgasını vurmaya, herkesi FETÖ'cü ilan etmeyi. Bunu siz niye alışkanlık haline getirmişsiniz? Peki sen kimin kanalısın acaba? Şimdi ben çıkıp desem ki Savcı Sayan FETÖ'nün belediyesidir. Çamur at izi kalsın. Terbiyesizlik yapmaz, e, yapar mıyım? Evet, terbiyesizlik yaparım. Sizin bu yaptığınız terbiyesizliğin alasıdır. Birincisi, bu sözünüzden dolayı bu sözünüzü geri alacaksınız. Çünkü bakınız ben size herhangi bir ithamda bulunmadım. Yaptığım yayınlarda size herhangi bir saldırıda bulunmadım. Sizi FETÖ'cü ilan etmedim. Sizi başka bir parti, başka bir örgüt, başka bir cemaat üyesi, başka bir şey gibi bir ilanım olmadı. A K P'li dedim. Siz A K P'nin belediye başkanısınız. A K P Türkiye'de legal bir parti ve Türkiye'yi yöneten bir parti. Bunda herhangi bir şey yok. Peki siz utanmıyor musunuz? Hiç tanımadınız, görmediniz bir insanın bir insanı götürüp bir örgüt kanalı gibi yansıtıyorsunuz. Siz utanmıyor musunuz Savcı Bey? Şu anda siz hani vicdandan bahsediyorsunuz ya, haktan, hukuktan almışsınız bir de. Bakınız değerli izleyenler, konuşmasını bitirmeden ben söyleyeyim de, hayırdan bahsediyorsunuz, sevaptan bahsediyorsunuz. Çok güzel. Ya bu dünyada sevap işleme kadar güzel bir şey yok. Ben onlarca insan hakkında yayın yapmışım, para toplamışım, yardım toplamışım. Hiç tanımadığım insan, Kürt Türk olduğuna bakmadan yardım toplamışım kendi kanalımda. İnsanları yönlendirmişim fakir fukaraya. Sen bir belediye başkanı olarak bu yardımları zaten yapmak zorundasın. Biz o zorunluluğu da bırakalım bir kenara. Hayır işliyorsun. Ya gözüm, bak gözüm. Hayır işleyen bir insan vallahi billahi böyle etrafına basını alarak, etrafına üç beş korumayı alarak, etrafına cümbür cemaat canlı yayın araçlarını alarak vallahi gidip hayır işlemez. Kusura bakma, böyle bir şey yok yani. Bak et metten bahsediyorsun ya, gidiyorsun şeye giriyorsun, et kesiyorsun, paketliyorsun falan. Çok güzel, çalış. Bugüne kadar dünyada bu kadar hayır işleyen insanlar var. Bakın sana para geliyor, diyorsun ki belediyenin cebinden tek kuruş para çıkmamış diyorsun.
Hepsini insanlar yollamış diyorsun değil mi? Başkalarının yolladığı hayrı kendin hayrıymış gibi ekranların karşısına çıkıyorsun. Canlı yayınlarda arabalar kiralıyorsun, otobüsler kiralıyorsun, çocukları topluyorsun ve sen yapmışsın gibi gösteriyorsun. Bu ayıp değil mi ya? Asıl ayıp bu değil mi ya? Bir de sen utanmıyor musun insanlara iftira atıyorsun, bana iftira atıyorsun, P K K kanalı diyorsun sen. Utanmıyor musun ya? Adem Karaçoban'ın kanalıdır bu. Ne A K P'nin ne P K K'nin ne şunun ne bunun kanalı değil. Ben bir Kürdüm ve bir gazeteciyim, benim kanalımdır bu. Her şeyden önce bunu düzelteceksin. İkinci olarak diyorsun ki bu adam bunlar çekemiyor, bunlar P K K'lıdır diyorsun. Sen insanların P K K'lı olup olmadığını alnından mı okuyorsun? Nasıl ki siz insanların, Türkiye'deki insanların büyük bir kısmına damga vurmuşsunuz, alınlarına baktığın zaman aa bu FETÖ'cüdür diyorsunuz ya. Kürtlere gelince efendim bunlar P K K'lıdır. Ya siz Allah mısınız? Sizin deyiminize göre herkes P K K'li Türkiye'de. Evet doğru söylüyorsunuz. Türkiye'deki herkes, hatta dünyadaki bütün Kürtler P K K'lidir. Ne yapacaksınız peki? Öldürecek misiniz hepsini? Yok mu edeceksiniz? Ya belediye başkanı biraz ağırlığını bilmelidir. Böyle çocuk gibi zırt pırt ekrana çıkıp oraya çıkıp buna saldırmak, bunu şey yapmak gerçekten de yakışmıyor. Artık belli bir yaşa gelmişsin savcı bey. İnsanları itham etmeyi bırakacaksın. Hayır yapacaksan da öyle zırt pırt kameralar karşısında herkes görsün, duysun. Öyle e, Rusya'dan gelen kalın elbiseleri giyer, kafana böyle şeyler takarak insanlar yanında çıplak ayakla geziyorsan kafana maşallah böyle deri portlar falan giyerek yayın yaparak işte hayır dağıtıyorum falan. Bizi kandırabilirsin, halkı kandırabilirsin. Allah'ı nasıl kandıracaksın ya? Allah'ı nasıl kandıracaksın savcı bey? Bir daha bitirelim, neler söylemiş başka?
Ağzımın suyu akıyor.
Oruçla alay ediyor bizimle ya.
Evet işte onu diyorum. Hayır ben size gerisini izletmedim. Bu adam, bu televizyondaki sunucu daha çok alay ediyor oruçla.
Bakınız bu televizyondaki sunucu yani benim. Ben alay ediyormuşum oruçla. Bak tekrar söylüyorum. Haddini aşmayacaksın savcı bey. Ben sen besmele çekmesini bilmeden besmele çeken bir insanım. Şimdi sana kötü bir şey söyleyecektim. Yani ez ve bi Kurdi hani ki berdewam bikim. Ez carekê dibêjim. Ez naxwazim naxwazim bêhurmetî bikim. Birêz savcı. Ez naxwazim bêhurmetî bikim. Ez insanekî bi dînim, bi olim. Tirkî jî bêjim. Ben inançlı bir insanım. Benim yayınlarımı izleyen herkes bunu iyi biliyor. Senin yedi ceddinden daha inançlı bir insanım ben. Hakkaniyetli bir insanım ben. Ben Ramazan ayıyla ilgili, oruçla ilgili alay etmiyorum. O kişinin, belediyeyi arayan kişinin o konuşmalarına ben gülüyorum. Gülmek yasak mı savcı bey? Hı? Siz kimsiniz benim gülmemi değerlendiriyorsunuz? Ya da kendi kafanıza göre e, oruçla alay ediyor. Ya tamam, Türkçe sizin de ana diliniz değil, bizim de ana dilimiz değil. Türkçeyi yanlış anlamış olabilirsiniz. Ama ben Kürtçesini sana söyleyeyim. Binêre, birêz savcıya carekî de dibêjim. Heddê xwe bizane. Tu kes nikarî bêjî ew bêdîn e, ew bêol e, ew nizam çi ye. Tu nikarî bêjî insan ra bêjî. Keko ken qedexe ye, em nikarin bikenin. We di nav A K P'de her tişt qedexe kiriye, me fam kir. Yani hûn dînê me jî dizanin, hûn armanca me jî dizanin, hûn remana me jî dizanin, hûn her tiştê me niyata me jî dizanin. Hûn dizanin Ew li heniya me dinêrin dibêjin ew P K K'li, ew nizanim çi ye. Kek hûn Xwedê ne ya hûn pêxemberin her tiştî dizanin. Carekî dibêjim ez naxwazim bêhurmetiyê jî bikim. Min bêhurmetî jî nekir. Min nûçeyek çêkiriye. Ez pêşkeşvan im, ez rojnamevan im, ez nûçeyan çêdikim. Birêz savcî, tu gerek hinekî tehamül bikî. Tirkî jî berdewam bikim. Şimdi tekrar söyleyeyim ben. Kimin dindar, kimin dinsiz, kimin alay edip kimin alay etmediğini senin puan verme, onu değerlendirme hakkın ve yetkin yok. Haber yapıldı. Haberin doğru olup olmadığını söyleyeceksin. Sana hakaret ettiysem okey söyleyin. Bütün izleyicilere söylüyorum. Ben yaptığım iki üç yayında savcı Sayan'a herhangi bir hakarette bulundum mu? İki vatandaş belediyeyi arıyor. Belediyedeki belediye ile yaptıkları görüşmeleri ben paylaşıyorum. Ve görüşmeler sırasında sizin belediyenizdeki çalışanların bu işten haberi yok diyorum. Orayı niye dinletmiyorsun? İlk görüşmeyi niye dinletmiyorsun? Belediye çalışanlara diyor ki bizim böyle bir çalışmadan haberimiz yok. Gittin bir tır getirdin. Onu da söyleyeyim ben. Yahu arkadaşım bir tırın soğutucusu olur. Tırın içerisinde et varsa o tır soğutucusu olur o tırın. Sen soğutucusu olmayan, içinde başka malzemeleri olan bir tırı getirdin, fotoğrafını dışarıdan çektin, insanlara yutturdun. Hadi onu nasıl açıklayacaksın o zaman? Sorun yapılan bir hayrı engellemek değil. Bunu samimi olarak söylüyorum. Yani ben A K P'yi günahım kadar sevmiyorum. Bunu bütün dünya alem biliyor ama sizin de bilmeniz açısından söylüyorum savcı bey. Ben hayır işini, sevap işini, fakir fukaraya yardım işini kim yaparsa sonuna kadar onun arkasındayım. Olmuşumdur. Olmaya da devam edeceğim. Ama sizin gibi yapmacık sadece iş olsun diye, sadece görsünler diye. Yahu neden siz yaptığınız her sevap, her hayırı başkasının gönderdiği o kolileri götürüp kendinizmiş gibi canlı yayınlarla, görüntülerle neden siz yansıtıyorsunuz kamuoyuna? Birileri sizin sosyal medya hesabınıza girdiği zaman sizin nasıl yapmacık bir hayırsever olduğunuzu görmüyor mu? Sizin çevrenizdekiler, sizin danışmanlarınız, yanınızda olan o beyler, beni izleyenler. Allah aşkına bunu size söylemiyor mu savcı bey? İşte merak ediyorum ben. Size demiyorlar mı? Ya sayın e, belediye başkanı bu biraz aşırı olmuyor mu? Her şeyde zırt pırt canlı yayın, her şeyde zırt pırt çekim, video, böyle görseller. Yani ayıp olmuyor mu biraz? Hani hani hayır işlerinde böyle gizlilik esastır hani. Daha makbuldur diyoruz. Bizim dinimiz öyle diyor yani. Göstere göstere vermeyeceksin. Kendini böyle halka zenginmiş, yardımsevermiş göstermeyeceksin. Peygamber döneminde hayırlar işlenirdi. Gizliden verilirdi. Kapısına götürüp bırakılıp geri gelinirdi Ramazan ayında. Sen kapısına götürmüyorsun. Canlı yayın arabaları getirerek üç dört tane gazeteci toplayarak sosyal medya hesaplarında mübarek toplam canlı yayınlar yaparak gidip hayır işliyorsun yani. Bunları söylediğimiz zaman kötü mü oluyoruz biz savcı bey? Neyse devam izleyelim.
Fakat ben sizi rahatsız etmek istemedim, kestim. Oruca saldırıyor, hatta gülüyor diyor, adam oruç tutmuyor falan filan.
E adam oruç tutmuyor savcı bey. Bakın siz anlamıyorsunuz. Yahu ben adam zaten sizi ararken, belediyeyi ararken diyor ki ben vallahi oruç tutmayacaktım diyor. Ama iki kilo eti duyunca kendi kendime dedim ki oruç tutacağım, orada gülüyorum ben. Yahu siz bile neredeyse gülüyorsunuz siz ya. Vereceğiniz bir cevap olmadığı zaman Elazığlılar diyor ya, apışmışsınız, yani cevap veremiyorsunuz. Çıkmışsınız benim mimiklerimden rahatsız oluyorsunuz. Efendim alay ediyormuş. Mimik, gülmek, alay etmek değildir ya. Gülüyorum ben. Sizin de şu andaki halinize gülüyorum. Niye gülüyorum? Ya durup oturup böyle bir iftardan ziyade bakın orada insanları toplamışsın. Ne güzel iftar yemeğini vermişsin. Allah kabul eder mi etmez mi biz bilmiyoruz. Eder ya da etmez. O sizin niyetinize bağlıdır. İnsanları toplamışsınız orada. Güzel bir iftar yemeğinden sonra sohbet ediyorsunuz. Benim bildiğim iftar yemeklerinden sonraki sohbetlere böyle siyaset, böyle politika karıştırılmaz. Bakınız gelmişsiniz orada oturmuşsunuz, insanların gıyabında konuşuyorsunuz. Canlı yayınlarda insanları itham ediyorsunuz. Bir kişiyi P K K'li ilan ediyorsunuz. Bir kişinin kanalını P K K'nın kanalını ilan ediyorsunuz. Yani bir de haktan, hukuktan, adaletten, dinden, imandan, vicdandan bahsediyorsunuz. Öte taraftan ya insanların mimikleri, insanların değerlendirmeleri sizi rahatsız etmesin. Oruçla alay eden sizsiniz. Orucu kullanan sizsiniz. Dini alet eden sizsiniz. Canlı yayınlarla insanları kendi etrafında verdiğiniz şeylerle, rüşvetlerle adeta makarnacılık yapanlar sizlersiniz. Bizler değiliz. Yani bir hayır işlemişsiniz, bir yemek vermişsiniz. Bari siyaseti oraya taşımasaydınız ya. Normal bir video çekerdiniz, derdiniz ki vallahi işte falan kes Adem Karacoban isimli bir yayıncı var. Bana hakaretlerde bulunmuş. Atıyorum ben hakaret falan da etmedim de. Yalan haber yapıyor. Yalan haber yapıyor. Ve o yalan haberi ben düzeltiyorum, kamuoyuna duyuruyorum diye bir küçük video yapardınız, yayınlardınız. Ama siz gelmişsiniz yarım saat elinizi havada tutuyorsunuz. Efendim belediyeye ben aramıyorum. Belediye senin Ağrı'daki vatandaşın arıyor ve sen dinliyorsun. Belediyedekiler diyor ki bizim haberimiz böyle bir şey yok. Böyle bir şeyden yok. E ben ne yapayım peki burada? Benim suçum ne kardeşim? Haber yapmayacak. Alışmışsınız. Sizin dışınızda haber yapan, biraz özgür bir şekilde konuşan, sizin eksiklerinizi dile getireni hemen siz bölücü, P K K'ci, FETÖ'cü ilan ediyorsunuz. Bu nedir ya? Başkası yapıyorsa sen yapma kardeşim. Çıkıp diyorsun ben Kürdüm ya. Bir Kürt onurlu olur. Bir Kürt vicdanlı olur. Bir Kürt şerefli olur. Bir Kürt başkasına iftira atmaz. Ben iftira atmıyorum. Bak adamın konuşmasını dinletiyorum. Ama sen orada benim niyetimi sorguluyorsun. Yok oruca karşıymış da alay ediyor. Sen benim, sen Allah mısın benim niyetimi biliyorsun ya? Benim içindekileri sen biliyor musun sen ya? O yüzden
Ya siz niye rahatsız oluyorsunuz? Ben fakir fukaraya gücümüzün yettiği kadar et dağıtıyoruz. E yardım eden var. İşte dün
arkadaşım belediye arayan insanlara, belediye çalışanlarınız diyor ki bizim böyle bir bilgimiz yok. Söyleyeceğimi de anlamıyor yani. Anlamayacak biliyorum ben yani. Sonuçta yine diyecek bana güldü, alay etti, bilmem ne yaptı. Ama halkı kandırmayın ya. Bırakın artık kandırmaya. Yalan söylemeyi bırakın ya. Kendin tweetini paylaştın. Bak ekranda hala senin tweetinde duruyor. Diyorsun ki ihtiyacı olan her aileye günde iki kilo et vereceğim. Seni arayan vatandaşlara da senin çalışanların diyor ki böyle bir şeyden haberimiz yok diyor. Nasıl haberleri yok biliyor musun? Sen kendi çevrene dağıtıyorsun. Sen A K P'lere dağıtıyorsun. Sen sana oy verenlere dağıtıyorsun ve hepsini de liste yapıyorsun.
Uyanıksın çünkü diyorsun ya, yok iki üç kez vermeyeyim diye. Ya sen diyorsun ki ben her gün iki kilo et vereceğim. Niye insanların isimlerini kaydediyorsun? Bu suç değil mi? Bu suçtur. Sen hayır seversen, hayır dağıttın, insanların listesini alamazsın. Ve sen şu anda Ağrı'da suç istiyorsun. Suç. Niye isimlerini alıyorsun? E sonra sana lazım olacak. E sonra o insanları arayacaksın. Tabii ki o isteyeceksin. Seçimler yaklaşıyor. Bu yüzden dağıtıyorsun. Allah rızası için dağıtmadığını ben de biliyorum. Vallahi savcı bey sen de aslında kıt kıt şu anda gülüyorsun, biliyorsun değil mi? İnnemel a'malu bin niyet değil mi? Niyetten, insanların amelleri niyetlerine göredir. Ve senin de niyetine göredir. Senin niyetin dışarıya yansıyor. Sen zaten yansıtıyorsun. Gizli bir şey de yapmıyorsun. Yani e, lüks arabalarla gidiyorsun. Lüks elbiseleri giyip yanında çıplak ayaklı çocuklar gezdiriyorsun. iki üç kamerayla çekim yaptırıyorsun. Sonra insanları dövüyorsun, dayanmıyorsun. Böyle dayı gibi gidiyorsun. İşte insanları küçük görüyorsun. Ama kendine göre sanki bir hayır işlemişsin gibi. Ve bunda da sen değişik bir şey yaptın. Kendini itiraf ettin. Dedin ki biz insanların isimlerini kaydediyoruz. Daha sonra üç dört defa vermeyelim diye. Ya kendi tweetinde diyorsun ki her gün vereceğim bu insanlara. Niye yalan söylüyorsun? Niye? Bu yalanları ortaya çıkarmak için biz haber yapıyoruz. Ya yalan söylemeyeceksin. Doğru neyse şunu diyecektin. Diyecektin ki Ağrı'da bizim belediyemiz bünyesinde olan vatandaşlarımıza, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza kereye mahsus olmak üzere biz iki kilo et dağıtacağız deseydin eğer, ben bugün bu haberleri yapmaya ya da bunu gündeme getirmek gibi bir şeyim olamazdı. Okey derdim. elli kişiye vermiş, yüz kişiye vermiş. Zaten onu ima etmiş. Ama diyorsun ki ihtiyacı olan herkese Ramazan ayı boyunca iki kilo et günde vereceğim.